Hey hey! Bulmaca Krallığı'na tekrar hoş geldin. Bugün gözlem becerilerini test etmenin zamanı geldi. 3 zorluk seviyesinde toplam 30 yeni bilmecemiz var. Bugünün teması, farklı olanı bul, meyve edisyonu. Hazırsan hemen kanala abone ol ve kolay sorularla başlayalım. Birinci tur. Bu kiraz emojileri arasında farklı olanı bulabilir misin? Vay canına, işte buradaymış. İkinci tur. Şimdi farklı olan muzu bul bakalım. Aferin, farklı muz tam burada saklanıyor. Üçüncü tur. Bir illüzyonla meydan okuyoruz. Gözlerini kıs ve bu meyveyi tahmin et. Evet, bu bir avokado. Dördüncü tur. Görev, elmaların arasındaki avokadoyu bul. Harika, avokado tam burada. Beşinci tur. İki emojiye bakarak bu meyveyi tahmin edebilir misin? Mavi ve ayı. Tabii ki yaban mersini. Çok kolaydı. Altıncı tur. Şimdi farklı olan yaban mersinini bulmaya çalış. Mükemmel. Yedinci tur. Burada üzüm görebiliyor musun?
Evet, işte burada. 8. tur. Devam edelim. Farklı üzüm nerede? Ben gördüm bile. Aynen öyle. Hadi devam. 9. tur. Renkleri kırmızıya çevirelim. Elmalar arasında garip bir meyve görüyor musun? Doğru cevap. Burada bir domates var. 10. tur. Farklı olanı bul. Bingo! İşte orada. 11. tur. Fotoğrafik hafızanı test ediyoruz. Emojilerin yerlerini aklında tut. Şimdi söyle bakalım, yaban mersini neredeydi? Yaban mersini tam burada saklanıyordu. 12. tur. Gözlerini kıs ve bu meyveyi tahmin et. Harika iş. Bu bir şeftali. 13. tur. Kolay bir meydan okuma daha. Farklı olan şeftali emojisini bul. Evet, burası doğru. 14. tur. Elmayı çok severim. Şimdi bu resimdeki elmayı bulabilir misin? Aha, işte burada. Eğer sen de elmayı seviyorsan yorumlara yaz. 15. tur. Farklı olanı bul.
Evet. Hadi bir sonraki soruya geçelim. 16. tur. Gözlerini zorlamaya devam. Diğerlerinden farklı olan armutu bul. İşte burada. Böyle devam et. 17. tur. Bu meyvenin adını tanıyabildin mi? A harfi orada. Bu kesinlikle guava. 18. tur. Şimdi farklı olan guava emojisini bul. Mükemmel. 19. tur. Görev. Bu görselde kiviyi bul. Çok zor değildi, değil mi? Kivi burada. 20. tur. Bu iki emojiye bakarak meyveyi tahmin et. Hadi, başarabilirsin. Bu çok kolay. Pitaya, ejder meyvesi. 21. tur. Sıradaki soru, farklı olan ejder meyvesi emojisini bul. Vay canına! Bu gerçekten farklı görünüyor. 22. tur. Şimdi devam edelim. Diğerlerinden farklı olan mangoyu bul. Evet, buradaymış. 23. tur. Görev, mangoların arasında limonu bul.
Harika. Limon tam burada. 24. tur. Bu iki emojiden hangi meyve olduğunu tahmin edebilir misin? Cevap: Jak meyvesi. 25. tur. Farklı olanı bul. Doğru bildin. 26. tur. Bir optik illüzyon sorusu. Bu görselde ne görüyorsun? Evet, bu bir durian. 27. tur. Bu görselde Annona'yı görebiliyor musun? İşte burada. 28. tur. Farklı olanı bul. Hadi sonlara yaklaşıyoruz. 29. tur. Hafızanı test eden bir soru daha. Bu meyvelerin yerlerini hatırlıyor musun? Peki, Annona neredeydi? Aynen burada. 30. tur. Farklı karpuzu bulabilir misin?
Vay be, harikasın. Tebrikler arkadaşlar. Bugünkü meydan okumayı başarıyla tamamladınız. Peki kaç puan aldınız? Lütfen yorumlara yazın ve bir sonraki meydan okumanızı seçin. Yeni bilmeceler için Bulmaca Krallığı kanalına abone olmayı unutmayın. Bol şans ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.